Evet, son iki sıra. Şimdi son krem rengi ipimizi takıyoruz. 3 zincir çekiyoruz. Buraya 4 tane ikili trabzan yapıyoruz. 2, 3, 4. Sonrasında şu köşeye 3 tane ikili trabzan yapıyoruz. 3 zincir çekiyoruz. Tekrar bir üçlü trabzan yapıyoruz. Sonrasında şu boşluğa üçlü trabzan yapıyoruz. Yani boşlukları trabzanlarla dolduruyoruz. Şöyle göstereyim. Şimdi buraya yine üçlü trabzan. Şöyle. Yine üçlü trabzan. Boşluğa. Evet, buradaki boşluğa tekrar üçlü trabzan. Arada 3 zincir. 3. Şöyle. Tekrar üçlü trabzan. Evet, gelelim buraya. Şimdi şurası bizim başlangıç noktamızdı. Ne yaptık? 3 zincirle yukarı çıktık. 4 trabzan, 4 ikili trabzan yaptık. Boşluğa 4 tane. Sonra 3 3 3 3 3 3 3 diye devam ettik. Şimdi buraya kaç tane trabzan yapmışız? 1 2 3 4. 4 tane buraya yapıyoruz. Tek farkı şurası farklı. Şuraları aynı. Hep 3 3 olacak. Şuraya dikkat edelim. Buraya 4 tane trabzan yapıyoruz. 2 3 4. Sonra şu başlangıç yere ne? Bir trabzan yapıyoruz. Şu ara olmuş oluyor. Tekrar dörtlü trabzan yapıyoruz. 4 tane trabzan yapıyoruz. Pardon, ikili trabzanda 2 3 4. Ve köşelere arada 3 zincir olacak şekilde 6 tane trabzan yapıyoruz. İlkini yapıyorum. 2 3, arada 3 zincir. Tekrar ikili trabzan, 3 tane.
Evet, yine bu boşluğa 3 tane ikili trabzan, 3 tane ikili trabzan, 3 tane ikili trabzan. Yine buraya üçlü trabzan, buraya 4 tane trabzan, ikili trabzan, şuraya bir tane yapıp bitiriyoruz. Evet, şimdi son sırayı yapacağız. Son sırayı yapmadan önce bu sıranın bir özetini geçelim. Her boşluğa trabzanlarla dolduruyoruz. Tek püf noktası şu iki taneli olan yere 4, 4, 8 şöyle. Diğerlerine her boşluğa 3, 3, 3, 3, 12. Yani şuradaki trabzan sayıları şu köşeye kadar 15, şu köşeye kadar 15, 15, 15 olmalı. Sonraki sırada her trabzanın üstüne yine ikili trabzan yaparak şu köşede bir artırma olacak. Onu göstereceğim. 3 zincirle yukarı çıkıyoruz. Evet, her trabzanın üstüne trabzan yapıyoruz. Buradaki trabzan sayısı toplamda 21 olacak her köşede. Ona dikkat edelim. Eksilme, azalma olabilir. Onu da işte şu aralarda dörtlü, üçlü ya, onları ayarlarken dikkat edersek yoluna girer diye düşünüyorum. Evet. Her sık iğnenin trabzanın üzerine pardon bir ikili trabzan yaparak köşeye geldik. Bakın şuraya da yapıyoruz. Evet, bu köşeye de üçlü trabzan yapıyoruz. Yine 1, 2, 3. 3 zincir çekiyoruz. Tekrar üçlü trabzan yapıyoruz. 3 tane ikili trabzan yapıyoruz pardon. 1, 2, üçüncü yaptık. Evet, sonra yanındaki trabzanların üzerine ikili ikili devam ediyoruz. Şöyle birkaç tane yapayım. Evet, bu şekilde böyle ilerliyoruz. Bu köşeye yine artırma yapıyoruz. Arada 3 zincir. Yine buraya artırma yapıyoruz. Arada 3 zincir. Artırma yapıyoruz 3 zincir. Yani şuradaki toplam trabzan sayısı 21 olacak. Sıra sonuna gelelim ve modeli bitirelim. Evet, son sıramızı da yaptık. Yani köşeden köşeye 21 tane ikili trabzan olacak her köşede. 20, 40, 60, 80 birer tane de var. 84, toplamda 84 ikili trabzanla arada 3 zincir çekerek motifimizi bitirmiş oluyoruz. Şimdi bu motifleri nerede kullanıyoruz? İsterseniz arkadaşımın yaptığı gibi o yatak örtüsü örecekti. Pamuklu iple bir yatak örtüsü örebilirsiniz.
Dilerseniz benim gibi böyle bir çanta örüp işte iki tane yan yana koyarak bir kapak oluşturabilirsiniz. Ya da böyle hazır şöyle çantalar satılıyor. Tuhafiyelerde var. Cepli, şöyle gördüğünüz gibi fermuarlı. Astar dikmek sıkıntı oluyor. Hem örüp hem astar dikmek. O yüzden ben zaman zaman böyle hazır astarlar kullanıyorum. Bu biraz kalın bir astar. O yüzden yani koyu renk bir astara da uygulayabilirsiniz. Ama ben bunu böyle daha yakıştırdım sanki. Böyle şöyle hatta yaparak şuraya 3 sıra gidip şuradan ekleyerek böyle bir çanta da olabilir. Umarım dilim döndüğünce size bu motifi anlatabilmişimdir. Kanalıma abone olarak bundan sonraki motiflere yardımcı olabilirim size. Yani yaptığım motifleri burada anlatırım. Siz de yaparsınız ve beni de etiketlersiniz. Bir Instagram sayfam var. Reyba Reyhan'ın El Emeği. Genelde storylerde anlatıyorum motifleri. İstek üzerine YouTube'a koyayım istedim. YouTube'dan da beni takip edebilirsiniz. Instagram'dan da takip edebilirsiniz. Bu arada şema okumayı bilenler şuraya şema yapıştırırım. Yani bu motifin şemasını oradan rahatlıkla bakabilirsiniz. Hepinize iyi günler. Teşekkür ediyorum.